Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni almış olduğum Light Steel L R F kamışını denemeye geldim. Çeşitli ağırlıkta yemler atıp erimin ne kadar olduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sırasıyla kamışımız Black Hole marka sıfır dört beş gram atarlı iki yirmi bir boya sahip solid tip bir kamış arkadaşlar. İnce, kibar, çok esnek, aşırı esnek bir kamış arkadaşlar. Ee, siyah ve kırmızı renkler birbirine çok güzel uyum sağlamış. Makinamız ise Shimano'nun Sienna modeli arkadaşlar. Binlik kafa bin F E modeli. İpimiz ise Shimano'nun Kairiki sıfır altı milimetre sekiz örgülü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni L R F takımım bu arkadaşlar. Bir önceki videodaki L R F takıma göre atarı çok düşük arkadaşlar. sıfır dört beş gram atara sahip. Arkadaşlar kamışın fiyatı yüz doksan T L. N S Black Hole. Makinamızın fiyatı yüz altmış T L. Shimano Sienna binlik F E modeli. İpimizin fiyatı yüz yirmi T L. Shimano Kairiki sıfır altı milimetre. Arkadaşlar sırasıyla Mebaru yemden başlayıp Savager'ın Mikro Sandel ve Maria'nın beş gramlık yemlerini atacağız arkadaşlar. Şimdi ilk, ilk olarak kalama ayarını yapmamız gerekiyor. İşe başlamadan önce kalama ayarı kesin yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha sıkalım. Kalama ayarını yapmazsak ipimiz kopar arkadaşlar. Kalama ayarımız çok güzel. Şimdi Mebaru yemimizi takıp ne kadar mesafeye gittiğini hep beraber görelim arkadaşlar. sıfır altı milim ip genelde takıldığı zaman bayağı bir uğraştırıyor arkadaşlar. Bir de mera genelde, e, otluk ve kayalık olduğu için yemlerim takılıyor sürekli. Ben de onun için sıfır onluk ip misina kullanıyorum. Bunu ben sıfır onla denemek istemedim. Çünkü atarı çok düşük. E, beni yanıltabilir. Onun için ben bugün sıfır altı ip misina getirdim arkadaşlar. sıfır altı ip misina sardım. Şimdi Mebaru'nun yeminden başlayalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün ilk Mebaru ile başlayacağız. Mebaru, Mebaru, Ajiworm ve Daiwa'nın iki gramlık Jikelti arkadaşlar. Glow renge sahip. İlk bunu deneyeceğiz. Bakalım erimi ne kadar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıfır dört beş gram atarlı kamışımızla iki yirmi bir boya sahip sıfır altı milimetrelik kalınlığında ip ile erimin ne kadar olduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İlk atış yanıltabilir. Birkaç atış yaparak emin olmamız lazım. Arkadaşlar şu an on beş metre falan mesafeye düştü. Saralım, tekrar atalım. Kamış çok yumuşak arkadaşlar. Aşırı yumuşak. Sert olsa belki biraz daha erime ulaşabilir ama çok aşırı bir yumuşak bir kamış. Arkadaşlar biraz daha erim arttı. Bir daha deneyeceğim. Kamışa yabancıyım arkadaşlar. İlk defa denediğim için tam alışamadım. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar bir daha deniyorum. yirmi metre mesafeye falan uğraştı arkadaşlar. Arkadaşlar yem çok hafif. Yani iki gram jikeltimiz var. bir gram ya da bir buçuk gram ya da iki gram diyelim. En fazla totalde dört gram falan mı yapıyor arkadaşlar? Ee, bu sıfır dört beş gram atarlı. Ama istenilen erime ulaşamadı gibi geldi bana. İpimiz de ince olmasına rağmen. Bir daha deneyelim. Evet, biraz daha fazla gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamışa alıştıkça kamışın erimi artmakta arkadaşlar. Çok aşırı yumuşak. Şimdi benim kullandığım kamışlar genelde sert kamışlar, medium heavy kamışlar veya heavy kamışlar. H serisi. Evet. Şu an alıştık. yirmi beş metre falan mesafeye gönderdik arkadaşlar.
Evet, tekrar deneyelim. Evet, biraz daha arttı. Attı, art, attıkça arkadaşlar mesafe çoğalıyor. Demek ki kamışa alışmamız gerekiyor. Çok aşırı yumuşak olduğu için tuhaf geldi. Çok esnek gördüğünüz gibi. Aşırı esnek. Bir daha deneyeceğim. Evet, gerçekten erim arttı. Şu an otuz metre falan mesafeye ulaştı arkadaşlar. İlk attığımda on beş metre falandı. Tamam. Kamış, kamış gayet güzel arkadaşlar. En ufak yemim olan Mebaru'yu otuz metre mesafeye atmakta arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkmadı. Oo, güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi Savager'ın mikro sandal yemlerini atacağız. Önce küçük jiketli olanı atacağım. Mekeler de koşturuyor arkadaşlar. Çok güzel bir manzara. Şimdi bunu söküp Savager'ın mikro sandal küçük jiketli modelini açacağım. Görmüş olduğunuz gibi. En ufak yemim bu arkadaşlar bende. otuz metre mesafeye yolladık. Şimdi gelelim buna. Bunun görmüş olduğunuz gibi kurşun jikelti ufak. Bir de bunun bir büyüğü var böyle. Dibe rahat insin diye bir çeşitli aksiyon veren bir jikelti var. Klipse pek alışamadım. Hah, tamam. Şimdi bunu deneyelim. Tamam, şimdi bunu deneyelim. Bakalım erim ne kadar. İlk atış otuz metreye ulaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk atış otuz metreye ulaştı. Tekrar bir daha atacağım. Makine de güzel arkadaşlar. Yağ gibi kayıyor. Şu an için bir sıkıntı yok. Bir daha atıyorum. Evet. otuz metreyi biraz daha açtı. Alıştıkça arkadaşlar, elinize alıştıkça mesafe artmakta. Güzel yani. Sevdim. Hoşuma gitti.
Oo. otuz beş metre falan mesafeye gitti arkadaşlar. <laughs> Tamam. Alınabilir kamış. Çok esnek. Narin. Kibar. Kudos sıfır beş beş gram atarlı kamış var arkadaşlar. Ona nazaran yumuşak. Ona alıştığım için bana tuhaf geldi arkadaşlar. Şimdi yemi değiştireceğim. Bunun e, büyük kurşun olanı var. Bir de onu deneyeceğim. Gram olarak ezbere bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bakın, internete yazdığınız zaman kaç gram olduğunu size gösterir. Bütün hepsini ezberleyemem. Aklımda tutamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam. Model olarak söylüyorum. Şöyle şu şekilde. Bunun jikelti biraz daha ağır. Bakalım bu ne kadar metre mesafeye gidiyor. Oo, çok güzel. kırk metreye falan gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk metre mesafeye ulaştı. İlk atışta. Çok güzel. Ya bununla yani bir pörç yakaladığımı düşünürsem çok esnek olduğundan dolayı mükemmel bir zevk vereceğine inanıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda eğer balık yakalarsam bu videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı saralım. Tekrar bir daha atış yapalım. Bir daha deneyelim. Oo, süper. kırk beş metre falan mesafeye gitti arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar Mebarular yirmi beş otuz metre. Savage Sandel kitler otuz beş ile kırk beş metre arasında mesafeye ulaşmakta. Şimdi değiştireceğim yemi. Bakalım onlar kaç metreye gidecek. Bunu da denedim. Şimdi arkadaşlar jig deneyeceğiz. Maria'nın jiglerini deneyeceğim. Maria'nın jigi beş gram olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Bir deneyelim bakalım. Evet. Glow Pink rengi olan. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Maria'nın beş gramlık jigi.
Bakalım kaç metre mesafeye ulaşacak. Oo, oo süper. Arkadaşlar yaklaşık elli metre mesafeye ulaştı. İlk atışta elli metre mesafe. beş gramlık jig. E, kamışımızın atarı sıfır dört. Görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor. sıfır dört beş gram. Yani beş gramlık yemi mükemmel erime ulaştırdı arkadaşlar. elli metre mesafeye yolladık. Çok abanmamamıza rağmen ilk atışta. Şimdi tekrar bir daha atış yapacağım. Bir daha deniyorum. Oo süper. Daha fazla erime ulaştı. elli beş metre falan mesafeye gitti arkadaşlar. Çok güzel mesafeye ulaştı. yirmi beş ile elli beş metre mesafe arasında değişmekte. E, bu mesafeler benim göz kararımca söylemiş olduğum rakamlar. E, belki az da olabilir, çok da olabilir. Videoda e, az çok belli oluyor mesafe arkadaşlar. Siz de tahmin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni almış olduğum L R F takımım çok güzel. Çok güzel bir kombinasyon yaptığımı düşünüyorum. Malzemeler hakkında soru sormak isterseniz yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı olurum elimden geldiği kadar. Görmüş olduğunuz gibi kamışımız gayet güzel, kibar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize rastgele. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine aynı mekan. Ne aldığımı göremedim. Oo, yine bir yavru turna. <laughs> Sanırım geçenki turnayı yakaladık arkadaşlar. Evet, yeni almış olduğum L R F takımla. Biraz kalamayı açayım. Ağzı zarar görmesin. Bıraksın ağzından yemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hoppala. Gel gel. Çıkar ağzından yemi. Çıkar kardeşim. Evet. İp ince arkadaşlar. Koparabilir. Turnanın dişleri çok keskin. Evet. İşte bunu kaldırmamız gerekiyor. Keşke kurtulsaydım. Keşke. Evet. Kamışa zarar vermemek, vermemek adına ipten tutup çekeceğim arkadaşlar.
Hı. Tamam. Hayvana da fazla zarar vermeden. Arkadaşlar buraya bayağı bir derin. Aşağı inemem. Yani sıkıntılı. Oo. Ağzına dolaşmış. Ne yapmamız lazım? En kısa sürede hayvanı bırakmamız gerekiyor ama. Heh. Arkadaşlar hayvanın süzgecinden girmiş. En iyisi bu ipi koparıp hiç uğraşmadan hayvanı özgürlüğüne bırakalım arkadaşlar. Daha sonra ben tekrar bağlarım. Klipsi sorun değil. Hı. Görmüş olduğunuz gibi yeni takımla ilk balığımı aldım. Hemen ipimi keseyim. Tamam. Şimdi ipi yavaşça çekelim ve hayvanı bırakalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şoka girmiş olabilir. Onu hemen götüreyim. Yakın bir yerden salayım. Şimdi şoka girdiyse ölür. Hemen canlandırayım, suya salayım. Ne güzel hayvan. Hadi koçum. Hadi canım benim. Direkt atmayın suya arkadaşlar, yoksa şok geçirebilir hayvan. Hah. Çok şükür. Gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta şurada içeride. Heh. Ama hayvana zarar vermeden saldık arkadaşlar. Ne mutlu bize. Lütfen limitlere uyalım. Limit altı balıkları yakalamayalım. Daha doğrusu alıkoymayalım. Şans eseri geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gönül ister ki küçük gelene kadar hiç gelmesin. Ama geliyor işte.
Evet arkadaşlar, yine yeni balıklar gelirse videoyu peş peşe ekleyeceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ikinci balığımızı aldık. Gördüğünüz gibi L R F takımımla ikinci balığımı aldım. Gördüğünüz gibi. Heh, çok iyi yaptın. Vallahi bizi hiç uğraştırmadın. Zaten küçüktün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ikinci balığımızı da aldık ve kendi kaçtı. Aramaya devam arkadaşlar.